Bozdağ. Nerede? Haklı değil miyim ama? Haklı değil miyim? Herkes bak herkes yazıyor. E Karagül hani nerede tırnak? E herkes bütün Türkiye tırnak bannak bekledi. Reklam karşılığında. E yapmasam reklamınızı yapmasam da hak, haksız olsam yani. Reklamınızı da yaptım güzelce kızım. Ha? Bak isminizi de vermiyorum ha. Sinirden isminizi de unuttum. Asla gelmem size. Asla, çok beklersiniz. Beni kaybettiniz bak. Gördünüz mü, kaybettiniz. Ve mağdur durumda bıraktınız beni. Al şimdi bir de Niğde'de otel bul bakalım. Haydi bakalım. Eh, şuradan şuradan taksiye tutsan taksi kaç yazıyor, haberin var mı senin? iki bin üç bin yazıyor. E iki bin üç bin ben zarara girdim şimdi. Benim kaybım üç bin beş bin. üç bin beş bin kaybım sizden. Bunu nasıl telafi edeceksiniz mesela? Hı? Taksi parası gönderir misiniz bana? Ben sizin reklamınızı yaptım. Bana, benim numaram sizde, benim ben size I B A N'ımı göndermek istiyorum. Bana taksi parası gönderir misiniz? Siz haksızsınız. Beni mağdur ettiniz. Size saygımı bozmadım. Hiçbir şekilde yayın yapmadım. Ee, erkek arkadaşın rahatsız olmasın diye adabımı, saygımı, sevgimi bozmadım. Terbiyesizlik yapmadım. E ben şimdi burada mağdurum. Otobüs yok. Yok. Otobüs yok. Ben size demedim mi başında?